Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Tofaş hissemizle beraberiz. Burada gelen biraz indikatörünü görmekteyiz arkadaşlar. Yaklaşık olarak Perşembe yirmi bir Eylül e, öğlen saatlerinde gelmiş olan bir indikatör. Bu indikatörle beraber arkadaşlar haftaya e, ufak ufak kademe kademe yükselişler e, ve alçalışlarla beraber, yani kademesi olarak yükselişlerden bahsediyorum. E, M A C D'nin de zaten sıfırdan yukarı olması arkadaşlar bir nebze daha fiyatın yukarılara doğru çekilmesinde önem e, sahibi arkadaşlar. Şimdi önemli destek direnç noktalarından bahsedeceğim. Şu sinyali gördük zaten. Bu sinyalin e, negatif yönde etkilenmemesi için şurada iki tane desteğim var arkadaşlar. Onlardan bahsedeyim. İlk olarak iki yüz doksan iki nokta yedi ve ikinci olarak da şurada önemli bir desteğim var. iki yüz seksen dokuz nokta dörtten önemli bir desteğim geçmekte. Ee, en azından bu sinyal indikatörünün negatif e, etkilenmemesi için. Şimdi M A C D'yi kapatalım. Burada önemli direnç olarak da üç yüz dört nokta dört ve üç yüz üç nokta birden önemli bir direnç hattımız geçmekte. Genel görünümde bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.